Merhaba arkadaşlar, Ana Acil Bülteni'ne hoş geldiniz. Anaflaksi order'ı konusunda çok istek aldım ben. Hastane dışı acil olan büyük hastaneler dışındaki klinikler olabilir, diş hekimlerinde mesela. Kliniklerde anafilaksiyi nasıl yönetmemiz gerekiyor? Bunu anlatacağım size. Hastane dışı ortamdaki. Eğer anafilaksi olduğuna eminsiniz, anafilaksi tanısını koydunuz, en az iki sistem tutulmuş. Anafilakside ilk ilacımız IM adrenalindir. Erişkinde 0,5 mg IM adrenalin. Sulandırmadan direkt, bazen kıyafetini bile çıkartmadan hemen böyle lateral uyluktan iğne olarak yapıyoruz arkadaşlar. 0,5 mg IM adrenalinin bu şekilde beyaz yazılı, bunun birliği yeşil yazılıdır bu arada. 1 cc şeklinde sulandırmadan hemen yapıyoruz. Anafilakside ilk ilaç IM adrenalindir. Anafilakside birinci basamak tedavide kortizon, steroid yoktur veya antihistaminik yoktur. Birinci basamak tedavide IM adrenalin, sıvı tedavisi 10-20 milim kilogram başına ve oksijen tedavisi vardır. Şimdi adli olaya döndüğü zaman eğer hastalarda otopsi başınıza gelmesin hiç istemem. Gerçekten anafilaksi gerçekten talihsiz, hastalar açısından talihsiz bir durumdur. <clears throat> Anafilaksi müdahalesini bütün sağlık çalışanları bilmesi gerekir. Otopsi yapımında ilk bakacakları yer lateral uyluktur. İlk tedavide adrenalin vermişler mi? Budur yani. O yüzden IM adrenalini unutmayın. Anafilakside ilk ilaç IM adrenalindir arkadaşlar. Kilogram çocuk dozu da kilogram başına 0,01 miligram.